Öğretmen. Gir. Allah. Allah. Allah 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 Allah. Cadı karı geliyor. Cadı karı. Gelme kız. Cadı kadın nasıl koşuyor gelmemiş ya. Kaç paraysa alacağım ya. Bu makas kaç paraysa alacağım ya. Bakın 150 altınım var. Abi şimdi çıkıp ben seni kesmez miyim o şeyi, elbiseni? Terula bir makastır beni dolandırıp duruyorsun. Vallahi. Sese doğru koşun çocuklar. Bugün sizlerle Scary Teacher'ın ikinci bölümüyle karşınızdayım. Evet, yeni görevlerle Bayan T'yi, çılgın öğretmenimizi, kızgın öğretmenimizi çıldırtmaya devam edeceğiz. Yeni bölümümüzde diyor ki bayan maskeli baloya gitmesi gereken Bayan T'nin elbisesini mahvedin diyor. Hadi başlayalım.
What should I wear to the masquerade party? Of course, <laughs> I can look good in everything.
Acaba maskeli balo için ne giysem yakışır diyor. Evet. Maskeli balo için kıyafetini mahvetmemiz gerekiyor arkadaşlar. Başlayalım. Kapımızı açalım. Evet, evimize geldik. Şurada bir merdivenimiz dikkatimi çekti. Öğretmenimiz mutfakta yemek yapıyor. Biz de o duymadan çatıdan girelim bakalım çöpte ne varmış. Çöpte bir şey yok. Biz de arkadaşlar bakalım şurada ne varmış. Kömürlüğe benziyor. İşe yarar bir şey var mı? Oo, burada ayı kapanı bile koymuş. Şöyle bakalım bakalım. Oo, burada makas var. Al. İşimize yarayabilir. Ve gidelim arkadaşlar. Çatıya çıkalım. Tamam. Çatıdan kızın öğretmenimiz dışarı çıkmadan yukarı çıkalım. Bakalım. Bunun dolabı neredeymiş? Oo, bu da binamızın arka tarafı. Evet arkadaşlar, penceremiz açılıyor mu? Oo, penceremiz açıldı. Bu kızgın öğretmenimizin spor odası. Enerji içeceğimizden alalım, içelim. Evet arkadaşlar. Boks torbası bile var kızın öğretmenimizin. Şuradan geçelim. Burası çalışma odasına benziyor. Acaba nerede bunun yatak odası? Giyinme odası. Bakalım dolaplarda ne var? Evet arkadaşlar, bu dolaplarda bir şey yok. Ha, gizli bir enerji içeceği bulduk. Gayet iyi. Kızgın öğretmen üst katta dolaşıyor. Aman Allah'ım.
Bizi görmemesi lazım. Bakalım bu elbiseler nerede? Hayır, burada da yok. Bakalım burada mı elbiseler? Hayır. O müzik odası da varmış kızın öğretmenimizin. Demek ki şarkı da çalıyor kızın hocamız. Gitar alabiliyor muyuz? Oo, gitar da çalabiliyoruz. Bakalım org çalabileceğiz mi? Ya da bateri. Bateriyi çalamıyoruz. Orgu bir çalalım. Düğününe çağır sevgilim, istersen şahidin olurum senin. Evet, bu kadar yeter. Kızın öğretmenimiz girmeden kaçalım. Buradan da Ümit Besen'in küçük bir şarkısını söyledik. Kızgın öğretmen alt katta. Allah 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 Allah. Allah karşıdaydı, bizi görmedi. Bize doğru geliyor sanırım. Biz şuradan kaçalım. Şuradan kaçalım. Hı. Dolap, buradaki dolap daha. Şuradan geçelim. Kızgın öğretmenimiz. Kızgın öğretmenimiz orada. Allah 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 Allah. Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Kaç, oh. Kurtulduk. Kızgın öğretmenimizle binanın öbür tarafına dolanalım. Aman Allah'ım, pencereden yakaladı bizi. Hayır. Tekrar deniyoruz. Mr. T'nin baloya giden kıyafetini mahvetmemiz gerekiyor. Bizi pencerede yakaladı. Buluruz elbisemizi.
Where to the masquerade party?
Umarım.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Üst katta bütün her yeri gezdik, bulamadık. Sanırsam alt katta olabilir bunun odası. Ve alttan gitmeyi deneyeceğim. Evet, kızgın öğretmenimiz kapıya kilit koymuş. Biz girmeyek diye. Lan bura oturma odası. Ha. Bura olabilir. Burada mı? Burada değil. Bakalım. Elbisem burada mı? Burada da değil. Sen mutfaktan çıkmadan biz işimizi halletmemiz lazım. Evet arkadaşlar. Şuradan geçelim. Hayır, burada da yok. Nerede bu elbise?
Bu elbise odası burada mı acaba? Hayır arkadaşlar, burada da değil. Kızgın öğretmenim. Hayır arkadaşlar, aşağıda. Bizi görmedi. Hemen şuraya girelim. Bakalım aşağı mı giriyor? Hayır. Hayır. Nerede senin bu giyinme dolabın? Burada da yok. Lan ne çirkin bir fotoğraf. Kızgın öğretmen üst kata çıkıyor arkadaşlar. O gitsin, biz de şuradan çıkalım. Evet, o gitti. Evet arkadaşlar. Hemen kapımızı kapatalım. Örtül. Sanırsam dolabımız burası. Burada yok. Kıyım kıyafet burada da yok. Burada da yok. Evet arkadaşlar, kıyafeti bulduk. Sıra makas bulmamız gerekiyor. Şu odaya bir bakalım. Kızgın öğretmenimiz gelmeden bir makas bulmamız gerekiyor. Kızgın hocam. Hiç banyoda makas olabilir. Makas. Makası nereye sakladınız? Ha, bu da bizim resmimiz. Evet arkadaşlar, makas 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 makas. Makas bulmamız lazım. Bu makas nerede? Hayır. Koş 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 koş. Yüzüne kapattık kapıyı. Koş koş koş. Allah'tan bizi fark etmedi. Makas. Bir enerji içeceğimizi alalım. Makas nerede? Evet arkadaşlar, bize bir makas lazım. Oho. Çılgın öğretmenimiz dans ediyor. Bu arada bizim makas bulmamız lazım. Makas makas. Nerede bu makas? Biz burayı kullandık. Makası göremiyorum. Kızgın öğretmenim orada. Kızgın hocam. Allah.
Allah buraya geliyor. Allah! Tekrardan yakalandık arkadaşlar. Hala makas arıyoruz. Deli gibi makas arıyoruz. Makas bulamıyoruz. Elbiseyi bulduk, makası bulamıyoruz arkadaşlar. Ama bulacağız. İnat ettim, o makası bulacağım.
What should I wear to the masquerade party?
Senin elbiseni mahvedeceğim. Senin
Of course, <laughs> I can look good in everything.
ne makasmış ya. Güzel alt katta arayacağım makas. Bakayım şuralarda makas var mı? Şuralarda falan filan belki olabilir ya. Binanın arka tarafına bir dolaşayım. Makas makas. Ulan fırça bile var, makas yok ya. Binanın bir arkasına bir dolaşmak istiyorum. Bakalım arkadan ne var. Oo, havuzumuz da var. Bu öğretmenimiz zengin bayağı. Nasıl bir öğretmen? Gir. Allah. Allah. Allah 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 Allah. Cadı karı geliyor. Cadı kadın. Gelme git. Gelme. Gelme kız. Cadı kadın nasıl koşuyor, gelme. Gelme dedim sana bak. Bak gelme. Allah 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 Allah. Allah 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 gir. Gir gir gir. Ne yakalandık. Ne makasmış ya. Kaç paraysa alacağım ya. Bu makas kaç paraysa alacağım ya. Bakayım 150 altınım var.
What should I wear to the masquerade party?
Belki parayla alırım makası. Bulamadık mı?
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Ha, sen maskeli balona. Bakayım makas kaç paraymış? Aha 75. Şükür şükürler olsun makasımız var. Makası bulduk artık. Devam. Ha, şimdi çıkıp ben seni kesmez miyim o şeyi, elbiseni? Terula bir makastır beni dolandırıp duruyorsun. Allah. Bu sefer yakalanmadan gitmem lazım. Çünkü makas aldık. Bakalım buralardan hep geçtiydik zamanında. Sıkıştım. Bakalım senin makas dur. Bak.
Aha. Evet arkadaşlar. Sanırsam çok yaklaştım. Evet orada. Hadi şunun elbisesini mahvedelim ve görevimizi tamamlayalım. Evet arkadaşlar hadi. Kes. Evet. Kestik. Bir tane de şurada vardı sanırsam. Yok, bir tane de buradan mı vardı? Bunu da kes. Evet arkadaşlar, kızgın hocam. Evet. Şükürler olsun görevi tamamladık. Oh hayır hayır, en güzel elbisem. Biraz uğraştık ama uğraştığımıza değdi arkadaşlar. Görevimizi tamamladık başarıyla. Mutluca oynuyoruz. Makası bulamadık ama altınlarımız sayesinde <laughs> marketten aldık, hallettik. Evet. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Kızgın öğretmenimizi tekrardan çıldırtmaya devam edeceğiz. Sizden iyi bir like bekliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.